Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugün bir soru sorduğumda yerli üretim piston, yani testere, tırban, araçlarda kullanılan pistonların yerli üretimi var mı diye sordum. Ama maalesef ki yerli üretim piston yokmuş. Ben de bunu yeni öğreniyorum. Ne yani, koca bir Türkiye'de sadece alüminyumdan yapılan bir pistonu yapacak bir baba yiğit yok muydu? Binlerce tırban, binlerce kesim motor ya da binlerce araç, bunlara kaliteli bir piston yapacak bir insan yok mu? Kilometrelerce dünyanın ta öbür tarafından, uzak doğudan pistonlar geliyor, gemilere biniyor, kargolara aktarılıyor, zamanlar falan geçiyor. Yani hemen ucunuzda Türkiye, burada üretip Türkiye'de pazarlayabilirsiniz. Yani bir piston yapan da mı yok, onu anlamadım. Neden Türkiye'de bir de başka bir şeyler, mesela Türkiye'de araç baskı balataları, debriyaj balataları, bunlar üretiliyor mu? Yerli arabalar, yerli tırban, yerli testere, yerli motor, bunların aksamlarını üretmek lazım ki Made in Türkiye olsun, değil mi? Tamam da bazıları bir pistonunu yapsa, Türkiye'de bir kişi bir kişi debriyaj yapsa, bir kişi silindir yapsa, bir kişi şunu yapsa, bunlar anlaşılıp aralarında toplansa oraya mükem, ortaya mükemmel bir motor çıkar, yerli ürünler çıkar. Ama bizim milletimiz ne yapıyor? Uzak doğudan ithal edip üzerine etiketi şak diye yapıştırıyor. Ondan sonra yerli marka oluyor, değil mi? Yani bu kadar mı? Yani bir şeyin üzerine ismi yapıştırmakla markanız oluyor mu yani? Üre, üre, üretimi ithal edip etiketi yapıştırdıysanız, yani yüzde on, ona kadar Türkiye'de yapılmıyorsa siz bununla gurur duyabilir misiniz?
Ya da düşünmüyor musunuz? Ben ülkemin, biz, biz bu ülkenin insanlarıyız. Ta uzaklardan yapanlar yapıyor da biz yapamıyor muyuz diyemiyor muyuz? Yani diyebilen baba yiğitler yok mu? İş adamları falan, o kadar zenginler var ki bunlar yapamıyor mu bunu? Evet, başlarda zor olur ama her zaman dediğim gibi başarıya giden yollarda çok dikenler vardır ama o dikenleri aştıktan sonra artık bu yol sizin için çok kolaydır. İşte Türkiye'de zor olan budur. Türkiye'de her şeyin kolayına kaçmaya çalışıyorlar ama şu anda bildiğim arkadaşım veya sürekli danıştığım bir arkadaşım elinden geleni yapıyor. O da dikenli bir yolda. İnşallah bu dikenleri aşıp yerli üretimi gözlerinizle göreceksiniz. İnşallah ben ölmeden bunları da görmüş olacağım. Ben yapabilirdim ama yıllar geçmiş, YouTuber olana kadar, YouTube kanalımı açana kadar, belki açmasaydım normal hayata devam ederdim. Belki sizlerle beraber sizlere video yapmıyor olabilirdim. Ya da bu kadar ilerlemiş, ilerlememiş olabilirdim. YouTube kanalım sayesinde sizler benden, ben de bu kanal sayesinde çok şeyler öğrendim, çok insanlar tanıdım, çok güzel yetenekler tanıdım. Öyle uğraşıyorlar ki yerli üretim yapmak için o kadar çabalayan insanlar var ki hepsinin, hepsinin de maddi imkanı, bütçesi yok. Ama maddi imkanı, bütçesi olanlar ne yapıyor? Hazırda bir ürünü alıyorlar, projeyi alıyorlar, yapıp gidiyorlar, cebe parayı atıyorlar. Bu da marka mı? Hani senin malın, hani senin yeteneğin, hani senin yaptığın Türkiye için icat ettiğin ne var? Ya da Türkiye'ye kazandırdığın marka, kazandırdığın model, Türk markası olarak sattığın. İşte en vicdanlı insanlar kırılgan, kırılgan insanlar. Bunlar da böyle yani Nasıl anlatsam bilemiyorum da çabalıyorlar ama bulundukları, yani genelde zengin insanlar, zengin insanlar ellerinde imkan olduğu için pek şeylerle uğraşmıyorlar galiba ama imkansızlar vardır ki bazıları bir projenin içine girdim mi of ben bundan uğraşmadım deyip bırakmıyor. Dibine dibine iniyor, dibine dibine iniyor. Hatta çevre sen delirdin mi diyecek kadar, diyecek kadar ilerliyorlar. Sonunda sonuca ulaşıyorlar. Bu insanlar daha büyük şeyler yapabilir ama maddi imkanları yok. Tamam da şimdi maddi imkanı olanlar var da şimdi testere için, tırpan için bir yerli markamız, yerli pistonumuz yok mu? Ben mesela bazen videolarda piston taktığımı görüyorsunuz. O pistonu ben yerli sanıyorum, yerli üretim sanıyorum. Nerede bu? Hani yok mu o yani bizimcik pistonu yapabilecek biri? Yani tamam, korkuyorsunuz, çekiniyorsunuz. Tabii ki başlarda zor olacak ama dediğim gibi o dikenli bir işin işin bir işi yaparken önünüze diken çıkmadıysa, yani zorluk çıkmadıysa o işte hayır yoktur, başarı yoktur. O, o giriştiğiniz iş zamanla bitmeye mahkumdur. Zamanla biter. Önce başlar ama zamanla biter. Ama dikeniyle başladığınız bir iş size tecrübe kazandırmıştır. Azim ve kararlılık kazandırmıştır. Bilgi kazandırmıştır. Yani kendinizi bu süre için kendinizi geliştirmişsinizdir ve güle ulaşmışsınızdır. İşte bunlar yıkılmaz ama hiç zorlanmadan hemen işe işe başardığınızı sanıp hiç zorlanmadan, yani dikenleri önünüze diken, o işte önünüze diken çıkmadıysa ne dedim? O iş, o proje bitmeye mahkumdur. Ama öyle bir zorluk geldiği zaman bunu fark ettiğinizde ders almış olursunuz. Bunun üzerine üzerine giderek dikenleri tekrar dikenliği bulup dikenliğe girip o dikeni geçip güleşe ulaşırsanız artık sizi kimse tutamaz.
Ee, yok mu Türkiye'de böyle bir sürü yedek parça geliyor ta uzak doğudan. Türkiye'de bir sürü nüfus var, bir sürü çalışacak insan var. Ne bileyim, bunlar da bir şeyler yapabilirler. Yalnız sadece pistonu geliştirmeye yetenekleri yok mu? Ya da silindiri ya da balatayı ya da debriyajını, bir sürü ithal ürünler var. Bakın Türkiye'de çok iş var ama bunu başarı, bunu başarabilecek kalpli, gönüllü insanlar hepsi geliri, bütçesi dar olanlar, ellerinden bir şey gelmiyor, bir şey yapamıyorlar. Çünkü bütçeler yok. Bazı makinelere, bazı test cihazlarına ihtiyaçları var. Bazı denemelere ihtiyaçları var. Test cihazları olmamasına rağmen, denemeye aletleri olmamasına rağmen, buna rağmen başarıyorlar. Buna rağmen ilerliyorlar. Her neyse arkadaşlar, pistonu duydum. Daha testere tırpan pistonu Türkiye'de üreten bir şirketin olmadığına hayret ediyorum. Bir demlik, bir ibruk belki yapılıyordu Türkiye'de. O ustalar bile yapar bunu. Mühendis çizsin, geliştirsin. Ne bileyim üç D yazıcılar falan neler neler var. Bunlarla da mı yapılmıyor? üç D plastik mi eritiyor ya? Onun gibi makine yok mu? Onun gibi çizecek falan, onun işte basacak, alüminyumun kalitesini bulup da en güzel pistonu yapacak hiçbir mi baba yiğit yok. Bunu anlayamıyorum ya. Neyse arkadaşlar, uzatmayayım ama ilgimi çeken bir konuya değinmek istedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Konuyu uzattığım için kusura bakmayın. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.